Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bambaşka bir oyuncak tanıtımımız var. Ada, bahsetmek ister misin?
Evet.
Bu nedir Ada?
Bir karavan.
Nasıl peki, anlatmak ister misin?
Toplanmak için çok kolay bir şeydir.
Ama sanırım biraz yüksek sesli konuşman lazım Ada.
Ay.
Arkadaşların duyması için.
Birazcık çok güzeldir. Bak şu havlusu arkadaşlar. Şu valizi. Bunlar da marshmallowları.
Wow.
Bu köpeği, bu gitarı. Ay başka ne var? Ateşi bu da.
Peki bir oyun kurmak için bunları nasıl kuruyoruz Adacığım?
Göstereyim. Ateşin başına bunu koyuyoruz.
Bayağı eğleniyor insanlar burada, öyle mi?
Evet.
Peki bebeğin var mı Ada?
Var. Burada.
Bakayım, kameraya göstermek ister misin? Aa, çok tatlı bir bebek.
Çok tatlı saçları, çok güzel.
Adı ne?
Chelsea.
Chelsea. Chelsea merhaba. Senin kamp ateşine bugün biz de konuk olduk.
Bunun gitarı var.
Aa, Chelsea'nin ayağı yanıyor sanırım Ada.
Ay. Şimdi bunu.
Chelsea gitar mı çalıyor?
Evet, Chelsea gitar çalıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatakları, bir arkadaşı gelirse kalması için sanırım. Buzdolabı, ocağı, havlusu, her şey düşünülmüş. Peki bu karavan nasıl hareket ediyor Adacığım?
Arabayla.
Arabası da mı var?
Hı hı.
Onu da görebilir miyiz?
Nerede ki?
Nerede? Bir bak bakalım. Ah, önünde sanırım.
Arkasındaymış burada.
Vay canına, arabanın güzelliğine bak. Evet arkadaşlar, şimdi ormanda kamp yapıyoruz.
Hı? Dın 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 diye şarkı söylüyor burada.
Çok güzel şarkı söylüyor Chelsea. Ama sanırım uykusu mu geldi?
Yok. Şimdi birazcık marshmallow saati geldi.
Gelmedi mi?
Burada marshmallowlarımızı böyle koyuyoruz.
Peki sen de seviyor musun marshmallow'u?
Seviyorum.
Ama biraz sağlıksız sanki, değil mi?
Bunların burada başka yiyecekleri yok ama bunlar var. Ama eskiden bunda Defne'den de mi var?
Olabilir. Defne'nin de olabilir.
Ama bunlar var onda.
Ben nasıl hareket ettiğini görmek istiyorum bunun.
İsterseniz gösterebiliriz. İşte.
Arabayla çalışıyor.
Çok hoş.
Şuradan sokacağım. Dur bir dakika. Ay, oluyor. Böyle.
Ya çok güzel. Ben de kullanmak istiyorum. Vay canına. Şahane.
Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, bambaşka bir video tanıtımında tekrar görüşmek üzere.
Dur şimdi değil.
Ada, diğer seferde başka oyuncaklarını tanıtacak mısın?
Tanıtacağım ama şimdi kapatmıyoruz.
Mesela hangi oyuncak?
Bunlardan birini tanıtacağım ama sürpriz.
Hadi bakalım, sürprizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Durun, durun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hey anne dur.
Ne oldu?
Bir dakika. Çok kolay toplanıyor arkadaşlar.
Ha, toplanmasını gösterecekmiş. Pardon pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle çok kolay toplanıyor.
Aa, tülü bile var penceresinde.
Bu kadarcık basit.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı,
unutmayalım.
ziline basmayı unutmayalım.
Unutmayalım.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.